Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük bir çanta çalışacağım. Ribbon polyester ipimiz var ve tığ numaramız dört. Sihirli halkamızla başlıyoruz. bir, iki zincir çekiyorum ve çıkartıyorum parmağımdan. Üzerine alıyorum. Buraya on iki tane ikili trabzan. Zinciri saymıyoruz. bir, iki. on ikiyi tamamlayalım arkadaşlar. Evet, ben on iki taneyi tamamladım. Şimdi şu dışta kalan ipimizi çekip halkamızı küçülteceğiz. Bu zincir yaptığımız yere bir tane kaydırma yapıyoruz. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Zincirlerimizi saymıyoruz arkadaşlar. Şimdi her boşluğa çift batarak tamamlayalım. on iki. İkinci sıramızda her bir boşluğa çift batıyoruz. Evet arkadaşlar. Altta on iki vardı. Üstte yirmi dört. Şimdi yine kaydırma yapıyoruz. Yine iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma batıyorum. Bu bir. Şimdi bir tek oldu. Bir çift. Bir tek, bir çift. Bir çift dediğim aynı yere iki batım. Tek, çift. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım.
Tek ile başladığımız için çift ile bitireceğiz arkadaşlar. Yine kaydırma yapıyorum. Bir, iki zincir. Aynı yere. Şimdi iki tek, bir çift. Bu son sıramız. Sonra modelimize geçeceğiz arkadaşlar. iki tek, ayrı ayrı, bir çift. Bunu da tamamlayayım ben. Model kurulumunda buluşalım. Evet arkadaşlar, tek ile başladığımızda çift ile bitiriyoruz. Burayı kaydırma yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı, ipimi tığımın üzerine alıyorum. bir, tekrar alıyorum. iki, tekrar alıyorum. üç. Üçünü birden hepsini topluyorum. Bir zincir. Sıkıştırıyorum. Tekrar bir zincir. Yani ortada iki zincir. Tekrar aynı yere üstüne alıyorum. iki, üç. Hepsini birden topluyorum. Evet arkadaşlar. Yine bir zincirle sıkıştırdım. Şimdi bir, iki atlıyorum. Üçüncüye. Yine tığımın üzerine aldım. bir, iki, üç. Hepsini birden topluyorum. bir, iki. Yine üstüne alıyorum. Aynı yere bir, iki, üç. Hepsini birden topluyorum. Bir zincir. bir, iki, üçüncüye. üç defa dolduruyorum. Üstüne alarak hepsini birden çekip bir zincir ve tekrar bir zincir. Üstüne aldım. Her seferinde üstüne alıyoruz arkadaşlar. üç defa aynı yere dolduruyoruz. Bu arada sadece sıkıştırma zinciri, bir zincir var. bir, iki, üçüncüye. Burada da hemen üzerine alıyoruz. bir, iki, üç. Hepsini birden çekiyorum. Ve ortaya iki zincir. bir, iki, üç defa doluyorum. Hepsini birden çekiyorum.
Bu sıramızı bu şekilde tamamlayayım. Buluşalım. En son yerde yapalım. İkinci sıramızda modelimiz farklılaşıyor. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Yine aradaki bir zincirimizi çekerek zincirimizi batıyoruz. Bir kaydırma yapıyorum ve ortaya geçiyorum. Bir kaydırma daha yapıyorum. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir zincir. Pardon. bir, iki, aynı yere üç. Yine bir zincir. Aynı yere bir, iki, üç. Üçünü birden çekiyorum. Arada yine burada pekiştirmek için bir zincir. Aynı yere üç tane yapıyoruz arkadaşlar. Üstüne alıyoruz. Ortaya. bir, iki, üç. Hepsini birden. Bir zincir. Tekrar bir, iki, üç. Hepsini çekiyoruz. Bir zincir. Yine üstüne alıyorum. bir, iki, üç. Hepsini birden çekip yine pekiştirmek için bir zincir. Başka bir zincir çekme yok. bir, iki, üç. Üstüne almayı unutmayalım arkadaşlar. Bir zincir çektik. Her seferinde üstüne alıyoruz. Bu şekilde yine devam edelim. Aralarda herhangi bir işlem yok. Sadece buradaki pekiştirme zincirimiz atlama zinciri gibi olacak. Sadece şu iki zincir çektiğimiz boşlukların içerisine şu fıstıkları aralara dolduracağız arkadaşlar.
Tamamlayalım. Burada buluşalım. Evet arkadaşlar, son yaptık. Şimdi herhangi burada bir işlem yapmıyoruz. Direkt ortaya. İlk e, fıstığın hemen yanındakine bir kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buraya yine tekli bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum pekiştirmek için. Üzerine alıyorum. Bu ortadaki üç tane yapmıştık ya altta. Bu ortadakinin şimdi tepe boşluğuna batıyoruz. Burada zincir boşluğuna, bunda ortadakinin tepe boşluğuna. Yine bir, iki, üç çekiyoruz. Bir zincir. Üçüncüsünün yine zincir boşluğuna. bir, iki, üç. Yine bir zincir. Altta iki tane yaptık. Aynı yere. Bir üst sırada aynı boşluğa üç tane ayrı fıstık yaptık. Bu üçüncü model sıramızda zincir boşluklarına birer tane, ortadakine tepe boşluğuna. Yine buradaki pekiştirdiğimiz zincir ile üzerine alıyoruz. Herhangi başka bir zincir çekmiyoruz. Buradaki zincir boşluğuna geçiyoruz. Buraya üç tane dolduruyorum. Çekiyorum. Bir zincir. Üzerine alıyorum. Yine ortadakinin tepe boşluğuna. bir, iki, üç. Hepsini birden çekiyorum. Yine bir zincir. Üzerine alıyorum. Buradaki zincir boşluğuna. bir, iki, üç. Çekiyorum. Yine bir zincir. Modelimiz bu arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız işlem hepsi aynı. Bunda da diğer sırada buradakilere, boşluklara ikili zincir çektiğimiz, tekli zincir çektiğimiz daha doğrusu buralara ve ortadakinin bu tepe boşluğuna. Önce buralara, buraya batmadan burayı bitiriyoruz. Direkt kaydırmamızı bu boşluktan yapıyoruz. Buraya yapıyoruz bir tane. Bir tane buraya, bir tane buraya.
Bunu da tamamlayayım arkadaşlar. Yine bir üst sıraya geçerken birlikte geçelim. Sonra siz devam edersiniz. Evet arkadaşlar. Son yaptım. Bir yine zincir, pekiştirme zincirimi çektim. Burada herhangi bir işlem, buralara neye batmıyoruz. Direkt bu boşluğa batıp kaydırma yapıyoruz. Yine üç zincir çekiyoruz ve aynı şekilde önce zincir boşluğumuza üç tane dolduruyoruz, çekiyorum, bir zincir çekiyorum ve buradaki ortadaki ortada yaptığımız aynı bu şekilde tepe boşluğuna üçlü fıstık yapıyorum. üç dolgun birden çekip bir zincir çekiyorum. Yine buradaki zincir boşluğumuza. Evet arkadaşlar. Bu. Bu şekilde istediğimiz boyuta geldiğinde aparatlarımızı yerleştirelim. Evet arkadaşlar, ben yaptım. İstediğim boyuta getirdim. Yaptığımızda alt tabanımız bu şekilde gözükecek ve modelimiz. İlk başladığımız bu ikili, ilk yaptığımız modelle birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi sıra yapmışım arkadaşlar. Santim olarak da söyleyeyim. Yine bu ilk yaptığımız ikiliden tutuyorum. yirmi iki santim. Daha da kısa olabilir. Yani bunun fazla uzunu çok hoş durmaz. Bu şekilde. Şimdi bu sıramızı artık birleştirdik. Yine burada işlem yapmadan zincir boşluğumuza geçtik. Kaydırma yaptık. Şimdi buraya bir tane sık iğne. Şimdi her bir boşluklarımıza, tepe boşluğuna, araya birer tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar.
Hatta sık iğnelerimizi yaparken tığımızı değiştirelim. Üst kısmını üç buçuktan yapalım arkadaşlar sık iğnemizi. Bu aradaki boşluğa da bir tane sık iğne. Tepe boşluğuna, araya bir tepe boşluk bir ara olarak arkadaşlar. Hepsine birer tane sık iğne yapıyoruz. Bundan sonra bir sıra daha gidelim. Tamamlayayım ben. Aparatlarımızı birlikte yerleştirelim. Dolgumuzun içinden bu şekilde içe doğru çekiyorum. Ve burada şu şekilde gördüğümüz ikiliyi ve bunu da alıyorum. Bu şekilde kaydırıyorum. Ve herhangi bir düzensizlik, boşluk yok arkadaşlar. Ve bunu buradan içten artık kaydırarak evet yok edip keseceğim. Evet arkadaşlar, ilk aparatımı ben taktım. Ortayı buldum. Şimdi diğerini birlikte takalım. Evet arkadaşlar, tam ortamız bu yeşildi. Bu buraya tam denk gelecek şekilde böyle buralara bu koyduğumuz aparatlarımızdan yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirdim. Şimdi yan halkalarımızı geçirip zincirimizi takacağız. Burada ise ikinci iki sıra yapmıştık sık iğnelerimizi. İkinci sıradan tam bu orta bölümü iki bu taraf, iki bu taraf alarak, evet arkadaşlar, bu şekilde.
İşaretleyicilerimizi çıkartalım artık. Zincirimizi de takalım. Evet arkadaşlar. Son görünüm. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.